Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 99 gece oynayacağız. Gene oynamıştık. Bebek biliyordu. Bebek sesim olabilir ama sizi dövemem demiştim. Bunu hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Ben daha ya da giymeyeceğim. Gene çık gene yap. Çık çık yok. Gelsene. 3 kişiyiz ya. Gelsene. Ha, 4 kişiyiz en azından. Gene böyle. He. Dündeki gibi 5 kişiyiz. Dündeki gibi ilk videoda 5 kişiyiz. Şimdi koşalım tavşan ayağı. Tabii ki de biliyorsunuz markette tavşan ayakları var. Neyse şunu yiyeyim ya. En azından yemeğimiz dolu olsun. Bitmesin, yoksa ben bir videoda açlıktan ölmüştüm. Kızın de yapamamıştım. Ya birinizden artık çıksın ya. Koşa koşa bacaklarım yoruldu. Hadi ya, yemeğim azalacak. Lan. Arkadaşlar. Neyse ben sandıklardan bulurum. Hiç önemli değil. Şu kurtla hiç peşimi takmayayım, uğraşamayacağım. Ha, ilk sandığımızı bulduk. Kızlar tuvaletinde vardı sanki sandık. Açalım ama. Heh. Bunu da alalım. Belki demir lazımdı. Bunu mikrofonu çok yaklaştırmaya çok ses çıkıyor. Ha, iyi bardak tamam istediğimiz. Koçum sen buraya gelir misin? Özür dilerim koçum ama sana lazım ama. Ay, canım çok az. İnşallah ölmem. Ölersem yani bu oyundan çıkacağım. Ölmeme challenge oynuyoruz. Yani sizin haberiniz yoktu. Aa, çocuğu buldum ama bak olmuş. Ha, kurtlar yok. Kurtlar yok. Çocuğu buldum ama kurt yok. Kurtsuz bir çocuk olur mu ya? Ne demiyorum, oyundaki kurt diyor. Hello, hadi yatmaz abi. Geçiyor. Sakın gece olmasın ha. Hayatta kalma bu. Of, fena çıktı, bozuk fena. Neyse işimize yarar. Geceleri açarız. Neyse ki olsun. Keşke şunu da evini tıklayabilseydik. Tık tık yapsaydık. Herkes keşke diyor.
Hiç odun toplamadım. Ben de hiç odun lazım diye. Proyum zaten. Normal hayatta proyum kendim. Tamam. Şimdi şuradaki sandık lazım. Ama ne ara yaptım? Ben ne alayım? Oha, gerçekten olduk. Yuh yani. Yuh yani, gerçekten mi? Ha, bandaj. Zaten çok lazım. Canımı görüyorsunuz. Aa, geç geldim de çıktı. Aa, ne olmuş? Tam da Perihan. Gidelim azıcık. İnşallah. Sabah kutlamadı peşimi tutmayayım ya. Oh, gitti sonunda. Ay zaten araç varmış, fark etmemişim. Bak bakınca düzeliyor. Yok. Bu eşya. Neden kafamda böyle şeyler? Git lan. Acaba çocuk olabiliyor muyum? Ana. Bu çok çirkin. Perihan olayım. Perihan da çok çirkin. Neyse ben çocuk olayım ya. Bu çocuğu ben çok seviyorum. Ay, sen mi kaldın? İlk 2A. Oh, güzel bir isim sonunda. Hamza güzel bir isim çıktı. Hoş geldin güzel isim. 2A. Ama ölmüş, yazık. La olsun. Ay, bandajı kullandım ama. Ama bu kız mı ne mi? Bandaj arayacağım. Söz veriyorum. Gerçekten. Koçun yanına mı gitmek zorundayım? Gerçekten. İkinci hayatta koç mu? Bir şey mi? Yani de çocuk ol. Ha bak bak, en sevdiğim. Açıkçası bunu seviyorum. Ay. Seninle mi uğraşacağım bir ya? Demek iyiyim. En azından canım olsun ama çok az yemeyeyim de ya. Başka sandık nerede ya? Tam oradayım. Tamam, tam ileri. Sonra balıkçıya geldik inşallah. Ne oluyor ya? İnşallah bandaj çıkar derken.
Ay şurada da bir şey var. Sandık. Ay ya mızrak çıktı. Neyse. Kurtun iki canını yiyebiliriz. Kurtlar mızrak çok kolay öldürüyor. Oo, en şanslı. Top da alalım. Biraz da basketbol oyn. Canımı yer kurt 3 ısık öldürüyor zaten beni mızrakla. Bileyim artık. Yakıt çıktı ya. En sevmediğim şey. Neden ben koşuyorum? He, E'ye basıyormuşum. Aşk arkadaş. Ah, arkadaş. Aşkla. Ha, çocuk kurtan yere gitmişler. Anam ben şu işi. <clears throat> İki şeyi koymayacağız. Keşke bu da ateş olsaydı ya. Allah ben paylaşım muyum? Perihan. Neyse ben risk almıyorum. Ay çok acıktım hem de. Ne yapacağım? Sesini öldüreyim bari. Kafamda ne işin var? Lan, bak. Çıkarsa benden değil. Çıkacağım değil. Malum. Çin. Ya bak oldu. Neyse. Ay. Cadı çıktı. Alsam her şey. Mızrak öldüreceğim iki canla. Bir de sen tıkıldın ya. Sen mi gerekliydi? Hayatı yanlış tuşa bastım. Evet. Evet canım gitti. Neyse. Vardasınız bu. Öyle. Öyle. Pusula bile yapmadılar lan. Aa, bu 5 odunmuş. Çok az. Bu basketbol. İki arkadaş mı geçineceğiz? La la. Aa, ben de onu insana sandım lan. Ya. Adam grubumu çağırmam lazım lan. Sonuncu güne kadar nasıl giderim? Ona bir işaret göstereceğim.
Gel lan. Allah! Çok hızlı bu da. Lan bu da çok hızlı, mızrakla çok mu kolay öldü? Oo, mızrakla da. Bir tek öldü. Ha, koç. Koçun yeri. Hayır, oraya gitmeyeyim çalılı. Lan sen bana saldırıyorsun neden lan? Batırıyorum abi. Koç gerilmeli. Ben ateşe döneceğim ya. Kalkıyorum. Taş yerde uçuyoruz. Sanki avcı. Aa, biz avcıya gitmişiz. Neden avcıyız? Ben seni öldürmem lazım. Maalesef tavşan. Tekte öldürdüm. Aa, yemek. En azından yemeğimiz olsun yani. Neden bizim hiç oğlumuz yok ya? Yemeğimiz hazır. Hayatta kal oynuyoruz. Bunu da elle götüreyim. Bu çok ücretsiz ya. Hepsini yiyelim. Hepsini yiyelim. Hayır, sonuç ayakta kalalım. Nasıl peşime kalsam yuh artık. Oo, iki ısırıkla öldürürüz. Bu ne? Ama normalde iyi. Yani iyi. İlk olsaydım daha iyi olurdu. <clears throat> Bu ne? Lan şunu versene. Lan o. Lan. Ateşimiz hızlıyor lan. Senin yardımcın değil ya. O senin kuralın değil. Ya bir şey gördüm orada. Gel buraya lan. Kurtarıyor. <laughs> Tank. Tank. Abi gelir misin? Giyinme dolabı. Herkese ücretsiz. Buradan çıkayım dedim. Arkadaş yalnız kalsın. Şimdi ben bak oyuna gidiyor. Happy birthday. Çıkışayım. Hayır ya. Bu abiyi aldım.
Bu adam birinci videoda korkunç demiştim. Arkadaşlar. Oo, kendi yaşasın. Ben fenerliyim ya. Hayır. Ona. That's my God. Goodness. Arkadaşlar bu yemeksiz nasıl hayatta kaldı? Yemeksiz kalmış. Sonra ona yemeksiz kalıyor arkadaşlar. Şimdiden yeni videoda dediğim gibi çık git, çık git. Ben bunu bir kişi kaldı. <clears throat> Ya artık video bitmeyecek mi ya? Ne lan? Hadi artık girin. Bıktım resmen lan. Tek başına oyna. Aa, come on. <gasps> Oo, ilk defa katıldım ya. Onun nobunu. Sonra ben şu giyinme dolabını hazırlayacağım. Bana hiç ona ihtiyacım yok. Aa, onu. Aa, turşu çorbası. Hemencik hazırla.
Bana bir tane daha odun lazım. Bedava odun nereden bulabilirim? Tuşu. İlk önce o şeyi yapacağım ya. Bir tane demir. 5 tane odun. Yine alsam nerede olabilir? Yani fazla. Nasıl bir tane olan demir? Nerede olabilir yahu? Sen de şuradan git ya. Ya spawn'daki Allah'ım be. Kaç canım çok az. Şimdi onun hepsini buraya. Oo, yapmışlar bile lan. Ay çok çizmiş. Annem. Annemin değeri kuzu. Sadece hadi sakin olun lan. Lan bitecek odun. <laughs> Temiz şekli. İkinci seviyedeymişiz. Çok az. Ya. Tövbe tövbe estağfurullah. Roblox.
Çok uzağa gittim yani. Gittim olamaz. Ha? Çilek. Evet. Bu arada ben bu çileklerin olduğunu bilmiyordum. Arkadaşlar Atatürk diyordum az kalsın size. Balta. Hiç. Magic. Ha, buraya girmiş birisi. Ay bu da değilmiş sandık. Ben de hep karıştırıyorum. Deli miyim, deli miyim? Bilmiyorum. Bir de 5 tane odun yazdım. Ya. Bütün masaları almışlar. Bir tane yedek odun yok mu ya? Acıktım zaten ya. Kalbimiz de gidiyor. Korkuyorum. Show me who you want.
Arkadaşlar şimdi modelimi değiştireceğim. 2 saat konuşmuyorum çünkü ağzım yoruldu. Ağzım yorulduğu için <laughs> o kadar değil yani, değil mi? Şu ifade <clears throat> gövde on. Gövde olmayacak o. Çok azıcık kendimi küçülteceğim. Boylar neredeydi ya arkadaşlar, söyleyin lütfen. Nasıl küçülteceğim kendimi? Nasıl böyle oldu? Arkadaşlar küçük kız sayılırım. İçin şu an zayıf olması lazım şurada. Öyle dedi mi arkadaşlar? Ben pek bilmiyorum onu da. Gövde nerede? Gövdesiz insan olur mu? Gövde. Gövdesiz hiç insan olmaz arkadaşlar. Herkes biliyor.
Arkadaşlar bir arada konuşma yap. Allah'ım yarabbim, bu ne biçim vücut. Eski halimiz. Kol. Gene. Kol. Böyle oldu arkadaşlar ama o küçük çocuğu nasıl yapacağız onu pek çok bilmiyorum. Arkadaşlar hip hop'ta folk oyun eğlence diyorsunuz, eğlenceli bence. Bence dedim. Ama o şeyi nasıl yapıyoruz? Yani bunu kırınca mı ya? Evet, bence onu kırınca. Hani bir şeyler kur. Harita mı kırınca oluyor ya? Sınıf haritası katıldı. Birinci gün. Day birinci gün demek. One day birinci gün demek. One day. Sunday, Tuesday, Wednesday. Wednesday. Wednesday biliyor musun? Wednesday. Wednesday. Sunday, Tuesday. Aziz, Cuma, Mart, Nisan. Onlar gibi bir şey yani. Azıcık sizinle muhabbet edeyim dedim. Güzel mi fikir? Güzel fikir diyorsunuz, abone olup beğenin. Kötü fikir diyorsunuz, hiçbir şey yapmayın. Bu arada beğenin ne? Çok az kişi beğeniyor. Ya benim aldığımı alma. Lan. Hot. Yani beni de kesmiş gibi davranıyor. Zayıfım. O da zayıf ya. Sanki ben hiç çok zayıfım. Ve büyüğüm. Bak daha yetiyor çantama. Bir tane daha alacak şey gelse elimde taşımak zorundayım. Ama arkadaşlar şöyle neden hep bazen böyle oluyor ya? Dikkat yanlış söylüyor demiştim. Şurada da bir sandık gibi vardı ya. Yok. Harita doğru mu söylüyor yanlış mı söylüyor hiç bilmiyorum. Mami. İyiyiz ya. Şurada da sandık varmış. Uçak düşmüş. Yazık. Sen de bir git başımdan doğuşun dolan. O zaman sen gel. Senin kürtüne ihtiyacım var. Yemeden olmaz. Ben hayatta olmayabilirim ama iyi ki de bandaj var oyunda. Evet, git de var. Oo, bandaj geldi. <laughs> Erkek. Bandaj. Açık canımı iyileştireyim. Evet.
Gene mi? Tamam. Bu videomuzun sonuydu.